Korkunç olay dün Şahinbey ilçesinde meydana geldi. Bir sitede oturan beş kişiye ait iki köpek site çalışanının dört yaşındaki çocuğuna saldırdı. Köpekler küçük Asiye Ateş'i baş ve boğaz bölgesinden hayati tehlike oluşturacak şekilde yaraladı. Çığlıkları duyan vatandaşların yardımı sonucu güçlükle kurtarılan çocuk, Gaziantep Üniversitesi Şahinbey Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Buradaki müdahalenin ardından özel hastaneye sevk edilen Asiye Ateş'in tedavisi sürüyor. Dün gece saatlerinde geçirdiği ameliyatın ardından yoğun bakım ünitesine alınan çocuğun durumunun iyiye gittiği belirtildi. Gaziantep Valisi Davut Gül, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Hidayet Arıkan ve Şahinbey Kaymakamı Tahir Şahin'le aileyi hastanede ziyaret etti, geçmiş olsun dileklerini iletti. Çocuğun durumu hakkında doktorlardan bilgi alan Gül, devletin bütün imkanlarının seferber edildiğini belirtti.
Anne ve babayla görüştük, konuştuk. Doktorlarımızla konuştuk. Tedavi süreci devam ediyor. Bundan sonraki süreç devletimizin bu anlamda bütün imkanlarını kullanarak en iyi şekilde tedavi ettirmeye gayret edeceğiz. Hepimize geçmiş olsun. Ee, ailenin bundan sonraki hem e, tedavi süreci hem de diğer süreçlerini valilik olarak biz takip edeceğiz. Kamuoyunda birçok şey yazılıyor ama bunların bir e, doğruluğu yok. Ailemize baskı yapıldığı veya buna benzer bir e, baskı altında tutulduğuyla ilgili aileyle konuştuk. Herhangi bir baskı yok. Bundan sonraki süreci de zaten adliyeye intikal etmiş. E, saklanacak, gizlenecek bir durum da yok. Ben e, doktorlarımıza emanet ettik. Devletin bütün imkanlarını onlara sunduk. İnşallah tez zamanda da yavrumuz sağlığına kavuşmuş olur.
Olayla ilgili beş kişi ve site güvenlik görevlisi gözaltına alınmıştı. İki köpek Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü tarafından Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Hayvan Barınağı ve Rehabilitasyon Merkezi'ne teslim edilmişti.